Herkese merhaba. dört K yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda ikinci bölümdeki beşinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden denklem için t eşittir x bir artı x iki, ç eşittir x bir çarpı x iki. Kökler toplamına t demiş, kökler çarpımına da ç demiş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde olan denklemi biz aslında şu şekilde yazabiliriz. Bak, x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Buradan da zaten x bir artı x iki ne olacaktır? Eksi b bölü a eksi eksi t bölü birden artı t olarak gelecektir. Zaten kökler toplamına t demiştik. Şurada da kökler çarpımını bulacakken de x bir çarpı x iki ç bölü bir gelecektir. Oradan da ç gelecektir. Zaten kökler çarpımına da ç demiştik. Demek ki bu şekilde yazabiliyoruz. Peki şimdi kökler toplamının eksi bir olduğu durumu göz önünde bulundurursak eksi eksi birden burası artı x olacaktır arkadaşlar. Demiş ki kökler toplamının kümesi bu. Kökler çarpımının kümesi bu. Buna göre kaç tane gerçel kökü olmayan ikinci dereceden denklem oluşturulabilir? Şimdi kökler toplamı eksi bir iken kökler çarpımı eksi üç olabiliyor mu? Teker teker bakacağız arkadaşlar. Bunun deltasına bakalım şimdi. Delta eşittir b kare eksi dört a c'ydi. Dolayısıyla b burada bir olduğu için bir eksi dört çarpı bir çarpı eksi üç. Buradan pozitif geliyor. İki tane gerçel kökü var. Dolayısıyla ben bunu istemiyorum. Ben gerçel kök olmamasını istiyordum. Burada öyle yazıyor. Şimdi eksi iki versek ne olacak peki? Eksi iki versek yine birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi iki olacaktır. Ve bu da pozitif gelecektir ve iki tane gerçel kökü olduğu anlamına gelir. Ee, başka ne verebiliriz? Eksi bir verebiliriz arkadaşlar. Eksi bir versek b kare eksi dört çarpı bir çarpı eksi birden yine pozitif gelecektir. Bunu da almıyoruz o yüzden. sıfır versek, yani hiçbir şey vermediğimizde ne olacaktır? birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı sıfır olacak ve yine pozitif gelecektir. bir versek peki ne olacak? Buna bakalım. bir verdiğimiz durumda birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı bir olacak ve bu da eksi üç gelecektir. Bizim istediğimiz buydu zaten. Delta'nın sıfırdan küçük olması ve gerçel kökünün olmaması. Dolayısıyla ben bunu aldım. Şu bir kenarda dursun bakalım. Kökler toplamı eksi bir iken sadece bunu alabiliyoruz. Kökler toplamı sıfır iken, yani şuraya sıfır çarpı x'ten sıfır olacak arkadaşlar. Bu şekilde hangilerini alabiliriz? Direkt e, kökler çarpımını yapalım. X kare eksi üç eşittir sıfır desek x kare eşittir üç gelir. Bu durumda x kök üçtür ya da eksi kök üçtür. İki tane kök geldi. Bu olmaz. Eksi iki olsa e buradan da kök iki ve eksi, e, kök, eksi kök iki gelir. Yine olmaz. Eksi bir olsa yine olmaz. sıfır olsa arkadaşlar şöyle deriz bu sefer x kare eşittir sıfır deriz. X buradan sıfır gelir. Yine gerçel kök bulundu.
bir verdiğimizde peki ne oluyor? bir verdiğimizde x kare eşittir eksi bir gelir. Neyin karesi eksi birdir? Hiçbir reel sayının karesi eksi bir yapmaz. Dolayısıyla bu benim istediğim bir durumdur. Çünkü burada reel kök yoktur. O zaman bunu da aldım arkadaşlar. Şimdi kökler toplamının bir olduğu duruma bakacak olursak x kare eksi x. Şimdi kökler çarpımını teker teker bakacağız. Eksi üç yazsak ne oluyor mesela? Eksi üç yazdığımızda eksi birin karesinden şöyle direkt yazalım hatta eksi birin karesi diye. Eksi birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi üç. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Pozitif geliyor. Hatta on üç geliyor. Dolayısıyla bunu almayız. Şöyle sildim. Ee, eksi iki olsa bu defa ne gelecek bakalım? birin e, karesi, eksi birin karesinden bir geldi. Eksi dört çarpı bir çarpı eksi iki yine pozitif geldi. Bunu da almıyorum. Eksi bir versek ne olacak arkadaşlar? birin karesi eksi dört çarpı e, bir çarpı eksi bir oluyor. Yine pozitif oluyor. O zaman bunu da istemiyorum. sıfır versem ne olacak? Şurası sıfır olduğundan. Bu durumda şöyle bir şey yapabiliriz. X çarpı x eksi bir eşittir sıfır olur. X buradan bir sıfır bir de bir olmak üzere iki tane değer gelmiş olur. Dolayısıyla bunu da almıyoruz. sıfır olduğu durumu. bir olduğu duruma bakacak olursak arkadaşlar eksi birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı birden ne geliyor burası? bir eksi dörtten eksi üç geliyor. Yani negatif geldi. Negatif geldiğinde kök yoktur. Dolayısıyla bunu alırız. Biz zaten kökün olmadığı durumları alıyorduk. Şimdi e, t yerine, kökler toplamı yerine en son bir vermiştik. Şimdi bir de iki verelim. X kare eksi iki x. Şimdi diğer değerleri verelim. Sırayla verelim yine. Eksi üç versek ne oluyor mesela? B kare. Eksi ikinin karesinden dört geldi. Eksi dört çarpı bir çarpı eksi üç. Bu pozitiftir. Bunu almıyorum. Eksi ikiden de pozitif gelir hatta. Eksi birden de sıfır e, pozitif gelir. sıfırı bir denemek istiyorum. Ne geliyor? dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı sıfır geliyor. Yine pozitif oldu. Bir de biri denemek istiyorum arkadaşlar. biri denediğimizde ne olacak bakalım. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı bir çarpı bir. E buradan da sıfır geldi ama ben negatif gelmesini istiyorum. Dolayısıyla bunu da almıyorum. üç tane e, denklem alabilirim bu şekilde. Cevabım Edirne seçeneği. İkinci sorudayız. En kenarlı bir düzgün çokgene karşılık gelen sayı düzgün çokgenin her bir köşesinde köşe numaraları N bir, N iki, N K, N N'e kadar gidiyormuş. Köşelerde bulunan karmaşık sayılar Z bir, Z iki, Z N'e kadar gidiyor. Olmak üzere eksi bir üzeri K çarpı N K çarpı Z K bağıntısına göre oluşan sayıların toplamıdır demiş. Örnek vermiş arkadaşlar. Mesela burası bir numara olduğu için eksi bir üzeri bir çarpı bir çarpı Z, Z bir artı burası iki numara olduğu için eksi bir üzeri iki çarpı iki çarpı Z iki. Burası üç numara olduğu için eksi bir üzeri üç çarpı üç çarpı Z üç şeklinde yazılmış. Buna göre demiş burada yine bir işlem vermiş bize, buna karşılık gelen aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Birden başlayalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Eksi bir üzeri bir çarpı bir çarpı i üzeri altı.
Artı ikiye geçtik. Eksi bir üzeri iki çarpı iki çarpı i üzeri beş. Artı diyorum, üçe geçtik. Eksi bir üzeri üç çarpı üç çarpı i üzeri dört. Artı dedim. dörde geçtim. Eksi bir üzeri dört çarpı dört çarpı i üzeri üç. beşe geçtim. Eksi bir üzeri beş çarpı beş çarpı i üzeri iki dedim arkadaşlar. Şimdi bunları biraz düzenleyelim hadi. Düzenlediğimizde eksi birin birinci kuvveti eksi birdir zaten. bir ile çarpınca yine eksi bir yapar. İ üzeri altı neye eşittir arkadaşlar? İ kareye eşittir. İ kare neye eşittir? Eksi bire eşittir. O zaman burası aslında eksi bir ile eksi birin çarpımından artı bir olarak geldi. Şurayı yazdık. Şimdi şuraya bakıyorum. Eksi birin karesinden artı bir geldi. iki ile çarpınca iki oldu. İ üzeri beş neye eşitti peki? İ'ye eşitti değil mi? O zaman burası iki çarpı i'den iki i geldi. Şurayı da yazmış olduk. Eksi birin küpü eksi bir. üç ile çarpınca eksi üç. İ üzeri dört neye eşitti arkadaşlar? İ üzeri dört de artı bire eşitti. Dolayısıyla bura, buradan ne gelecektir? Eksi üç gelecektir. Bunu da yazdık. Eksi birin dördüncü kuvveti artı bir. dört ile çarpınca dört oldu. İ üzeri üç. İ üzeri üç de eksi i'ye eşitti arkadaşlar. Dolayısıyla buradan eksi dört i gelecektir. Bunu da yazdık. Şimdi geçtik şuraya. İ üzeri eksi bir üzeri beşten eksi bir geldi. beş ile çarpınca eksi beş. İ kare de eksi bire eşitti. Eksi beş ile eksi birin çarpımından artı beş geldi arkadaşlar. E burayı toparladığımızda da ne olacaktır şimdi? beş var. üç çıkardım, iki kaldı. bir ekledim, üç oldu arkadaşlar. iki i eksi dört i'den de eksi iki i geldi. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Üçüncü sorudayız. Bir A sayısının beş ile bölümünden kalan sayıya A sayısının gölgesi denir ve A üssü tire ile gösterilir demiş arkadaşlar. Örneğin on üç sayısını örnek olarak vermiş, üzerine bir tire gelince bu beş ile bölümünden kalan anlamına geliyor. beş ile bölündüğünde de üç kalanını verecektir. Dolayısıyla on üç üzerinde tire gördüğümüzde üç ve üç yazabiliriz bunun yerine. Buna göre gölgelerden oluşan şöyle bir denklem vermiş bize. Bu denklemi bir düzenleyelim. on yedinin beş ile bölümünden kalan ikidir. Aslında orası iki x karedir diyebiliriz. dokuzun beş ile bölümünden kalan dörttür. Oraya da dört x diyebiliriz. yedinin beş ile bölümünden kalan da ikidir. Eşittir sıfır dedik arkadaşlar. E, denklemi daha rahat çözebilmek için hepsini iki ile sadeleştirdiğimizde iki x kare ikiye böldük, x kare oldu. dört x'i ikiye böldük, iki x oldu. ikiyi ikiye böldük, bir oldu. sıfırı ikiye böldük, sıfır oldu. E, ne diyeceğiz buradan? Ne istemiş bakalım önce. İkinci dereceden denklemin aslının kökler toplamı ile kökler çarpımının toplamı demiş. Şimdi kökler toplamını bir bulalım. Nedir? Eksi iki bölü birdir değil mi? Oradan da eksi iki gelecektir. Bir de kökler çarpımını bulalım arkadaşlar. Bu da bir bölü birdir. Oradan da bir gelecektir. Bu ikisinin toplamını istiyor bizden. Yani eksi iki artı biri istiyor. Cevabımız eksi birdir. Yani Bursa seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere fx eşittir ax kare eksi abx artı ba fonksiyonu tanımlanıyor.
Bu fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı demiş. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bunu bir önce anlamaya çalışalım. X eksenini kesti, e, kestiği noktaların apsisleri toplamı on üçmüş arkadaşlar. Şimdi x eksenini kestiği yerler bunun aslında kökleridir. E bunların e, toplamını söylediğine göre aslında kökler toplamını söylüyor bize. Kökler toplamı on üçmüş. Kökler toplamını biz aynı zamanda eksi b bölü a olarak bulabiliyorduk. Yani eksi b'si zaten eksi A B bölü a olarak yazabiliriz. Eşitmiş on üçe. Eksiler sadeleşti. A B'yi açalım. İki basamaklı sayıydı. on A artı B şeklinde yazabiliyoruz. Aşağıda da A var. Eşittir on üç. İçler dışlar çarpımından on A artı B eşittir on üç A olarak geldi. on A'yı karşı tarafa attığımızda eksi on A olarak geçecek. on üç A'dan on A çıkarttığımızda da üç A gelecektir arkadaşlar. B eşittir üç A olarak gelmiş oldu. Bu bir kenarda dursun bakalım. Şimdi bize neyi sormuş? Bize de apsisler çarpımını sormuş. Kökler çarpımı nedir? C bölü A. C dediğimiz sayı burada B A olarak verilmiş. Şuraya yazayım, x bir çarpı x iki eşittir B A bölü A olarak yazabiliriz. B A'yı açalım. İki basamaklı sayıydı. on B artı A olarak açtık. Aşağıda da A var. Şimdi biz B'yi üç A'ya eşit olarak bulmuştuk. O zaman şurada gidip B yerine üç A yazarsak on ile üç A'yı çarptım otuz A. Bir tane A da buradan ne geldi? otuz bir A geldi. Aşağıda da ne var? A var. A'lar sadeleştiğinde cevabımız otuz bir olacaktır. Yani Edirne seçeneği. Geldik beşinci ve bu testimizdeki son sorumuza. A, B ve C birer rakam olmak üzere A x kare artı B x artı C eşittir sıfır. İkinci dereceden denkleminin köklerinin çarpma işlemine göre tersini kök kabul eden denklem demiş. Şimdi arkadaşlar şurada köklerden birine x bir, diğerine de x iki diyecek olursam. Bunun kökler toplamı ne olacaktır arkadaşlar? Buradan eksi b bölü a gelecektir değil mi? Diyor ki bize bunun diyor bu denklemin köklerinin yani x bir ve x iki çarpma işlemine göre tersi yani bir bölü x bir ve bir bölü x ikiden bahsediyor arkadaşlar. Kök kabul eden denklem yine ax kare artı bx artı c. E bunun kökler toplamına, yeni oluşan denklemin kökler toplamına baktığımızda yine eksi b bölü a olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şurada bir paydaları eşitleyelim. Bakalım ne gelecek. Paydaları eşitlediğimde yukarıdan x bir ve x iki geldi. Yazıyorum x bir artı x iki. Aşağıdan ne geldi? x bir çarpı x iki geldi. Eşittir eksi b bölü a. x bir ile x ikinin toplamını ben zaten eksi b bölü a olarak bulmuştum. Peki çarpımları ne olacaktır burada? Şurada çarpımları da c bölü a olacaktır. Bunu da yazalım.
Eşittir diyoruz eksi b bölü a. Şimdi şurada birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpalım arkadaşlar. Eksi b bölü a olduğu gibi kaldı. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yani a bölü c yapıyorum. Eşittir eksi b bölü a oldu. Peki e, sadeleştirme işlemlerini yapalım. Eksi b ile eksi b gitti. A ile şuradaki a da gitti. Dolayısıyla a bölü c eşittir bir olarak kaldı. İçler dışlar çarpımından a eşittir c oldu. Şimdi bu A B C üç basamaklı sayısı. Bize zaten bunu sormuş. Kaç farklı A B C üç basamaklı sayısı yazılabilir diye sormuş. Şu A B C'nin, A B C D daha doğrusu, e, A ile C'nin eşit olduğunu biliyoruz biz. Bu durumda A'ya sıfır veremeyeceğimize göre, yani sıfır, B sıfır olmayacağına göre, çünkü hiç, hiçbir üç basamaklı sayı, hiçbir sayı daha doğrusu sıfırla başlamaz. En az bir ile başlayabiliriz. O zaman şöyle diyelim. bir sıfır bir olabilir. A ile C eşit olacak. Ee, başka ne olabilir arkadaşlar? bir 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 olabilir. bir iki bir olabilir. bir üç bir olabilir. Bu böyle devam eder. bir dokuz bire kadar gidebilir. Çünkü B için hiçbir kısıtlamam yok. Bütün rakamları verebiliriz. Sadece rakam olduğunu biliyorum. Başka da bir kısıtlamam yok. Şimdi A ile C'nin iki olduğu duruma bakacak olursam iki sıfır iki olabilir. iki bir iki olabilir. Bu şekilde nereye kadar gidecektir yine? iki dokuz ikiye kadar gidecektir. Aynı şekilde üç sıfır üç, üç bir üç şeklinde devam ettiğimizde üç dokuz üçe kadar gidecektir arkadaşlar. Ve bu şekilde ilerlediğimizde dokuz sıfır dokuz, dokuz bir dokuz diye ilerlediğimizde ise dokuz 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 olarak bitireceğiz. Burada toplamda kaç tane sayı var? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi burada yüz bir var, yüz on bir, yüz yirmi bir, yüz doksan bire kadar. Kaç tane sayı var aslında arkadaşlar? on tane sayı olduğunu söyleyebiliriz burada. Burada iki yüz iki, iki yüz on iki, iki yüz doksan ikiye kadar onar onar ilerliyor ve burada da on tane sayı vardır. Toplamda peki her birinden onar tane geldiğini anladık. Peki yüz birden başlıyor dokuz yüz dokuza kadar gidiyor. Yani yüzler, iki yüzler, üç yüzler şeklinde dokuz yüzlere kadar dokuz farklı sayı grubu var burada. O zaman burada dokuz tane on gelecektir deriz. Oradan da doksan tane sayı gelir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.